Yerini aldı. Start verildi ve birinci koşu başladı. on numaralı Rosanera henüz koşuya başlamadı sevgili yarışseverler. İç kulvardan gelen iki numaralı Be My Shadow koşudaki liderliği farkı iki boya kadar çıkardı. beş numaralı Solo Türk orta kulvarda ikinciliğe girdi. Onun bir boy kadar gerisinde dışarıda. üç numaralı Demir Tütün üçüncülükte, bir buçuk boy geride iç kulvarda bir numaralı Drummer, yarım boy geride orta kulvarda yedi numaralı Hubble, onun iki buçuk üç boy kadar gerisinde iç kulvarda dört numaralı Sadık Ağa, onun dört boy kadar gerisinde iç kulvara yakın sekiz numaralı Kaptan Amca var. dört boy geride iç kulvarda dokuz numaralı Brave Up'te, bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Tamga sırasıyla bin altı yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Bu arada çok kötü bir kaza gerçekleşti. Evet, dört safkanın, beş safkanın jokeyi safkanların üzerinde değiller. Umarız önemli bir şey yoktur. Ayrıntılı bilgiyi ilerleyen dakikalarda aktaracağız sevgili yarışseverler. Koşun lideri şimdi bir numaralı Drummer. Fark üç boy kadar iç kulvarda dört numaralı Sadık Ağa onu ikincilikte takip ediyor. iki buçuk üç boy kadar geride. Üçüncülükte de sekiz numaralı Kaptan Amca var. bin iki yüz metre start yeri bu şekilde geçildi. İç kulvardaki bir numaralı Drummer koşun lideri yine iki boy kadar gerisinde dört numaralı Sadık Ağa bu safkanı ikincilikte takip ediyor. Onun hemen yanında da sekiz numaralı Kaptan Amca var. Son sekiz yüz metreye doğru yaklaşılıyor. Önde orta kulvarda bir numaralı Drummer koşun lideri bir buçuk boy kadar gerisinde dört numaralı Sadık Ağa yine ikincilikte, yarım boy gerisinde dışarıda sekiz numaralı Kaptan Amca sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. bir numaralı Drummer orta kulvarda bir boy kadar koşun lideri dört numaralı Sadık Ağa ikincilikte iki boy kadar gerisinde sekiz numaralı Kaptan Amca üçüncülükte ve bu şekilde düzlüğe çıkılmak üzere. bir numaralı Drummer farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. dört numaralı Sadık Ağa yine ikincilikte onu takip ederken üç buçuk dört boy kadar gelende sekiz numaralı Kaptan Amca sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Orta kulvardaki bir numaralı Drummer'ı içeriden gelen dört numaralı Sadık Ağa yakaladı. Şimdi bu ikili liderlik mücadelesinde dört numaralı Sadık Ağa farkı bir boya kadar çıkar. Tekrar bir numaralı Drummer'ın atakları var. Son iki yüz metreye doğru yaklaşılıyor. İç kulvardaki dört numaralı Sadık Ağa farkı iki buçuk boya kadar çıkartıyor. bir numaralı Drummer ikincilikte son yüz metreye girdikten sonra fark üç boya kadar çıktı. Koşun lideri dört numaralı Sadık Ağa ve koşuyu da Sadık Ağa kazanıyor. bir numaralı Drummer koşu ikinci olarak tamamladı. sekiz numaralı Kaptan Amca koşunun üçüncüsü oldu. Şu an bu safkanın da yüz elli metre kadar gerisinde altı numaralı Tamga yarışın bitişine doğru gelen safkan. Biraz önce koşunun bin altı yüz metre start yerine yaklaşılırken bir kötü bir kaza gerçekleşti. Önemli bir şey olmamasını dileyerek ayrıntılı bilgiyi birazdan sizlere aktaracağız.